Konya Fırıncılar Odası'ndan bir zam duyurusu daha yapıldı.
Konya'da ekmeğe gelen zammın ardından bir zam da etli ekmek ve etli ekmek hamuruna geldi. Gelen zamla birlikte 180 gram etli ekmek hamurunun fiyatı 15 lira oldu.
İşçi maliyeti olsun, un maliyeti mesela odundur, ayrı ayrı biliyorsunuz zam geliyor. Mecburen zamladılar yani.
Etli ekmek fiyatı da gelen zamla birlikte 220 lira olarak güncellendi.
Hem etli ekmeğe hem de etli ekmek hamuruna zam geldi. Peki bu zamların ardından vatandaşlar size tepki gösteriyor mu?
Tabii bu zam dün geldi. Bunun için de vatandaşlarımız ilk başta bir tepki gösterdi. Ama gelen zamlardan dolayı da vatandaşımız da hak veriyor bizlere. Sizin de diyor maliyetleriniz arttı.
Anlayacağım, biz kazanmıyoruz. Evet, biz kazanmıyoruz. Kazanan sadece imalatçı.
Ucuzlattırsınlar. Olur mu?
Etli ekmeksiz olmaz mı?
Olmaz tabii. Bizim eden olmaz.
Konya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Muharrem Karabacak'ın minibüs ve taksi ücretlerine yönelik 29 Mayıs tarihinde açıkladığı zam duyurusu 10 Haziran tarihi itibariyle uygulanmaya başlandı.
Konya'da minibüs ücretlerine 10 Haziran itibariyle zam geldi. Normalde 11 lira olan indi bindi ücreti 15 lira olarak güncellendi.
Minibüs esnafı zammın nedeninin akaryakıt ve araç bakım giderlerinden kaynaklandığını ifade etti.
Bu zamın normalde 6 ay önce gelmesi gerekiyor. Yakıt maliyeti, özellikle yakıt çok maliyet.
Sanayi ateş pahası, mazot, yevmiyeler.
Normal yani. Her şey zamlandı.
Taksilerde uygulanan indi bindi ücreti ise 100 lira olarak belirlendi.
Ne kadarlık bir zam uygulandı?
İndi bindi 100 TL oldu. Daha önce biliyorsunuz 60 TL idi. Açılış olarak da 30 TL oldu.